Çevirdi ya, polisler çevirdi. Kimlik kontrol yaptı. Adam diyor bana sen iki bin altılı mısın diyor. Ben dedim iki bin altılıyım abi, sen diyor nasıl iki bin altılısın?
yediymiş.
Kaç para iki bin on yedi modeli? Tamam abi gene daha gene iyi oğlum.
üç yüz seksen.
Ver bak, bak hasar kayıtlarına bak bakalım, in aşağıya bak ne güzel araba, buz gibi ama.
Hafif var.
Abi de Tolga adam.
Abi ekranı bak, in aşağıya aşağı in.
Taksi çıkmaz. Kilometre nasıl orijinal dayı ya?
Orijinal değildir yazıyor.
Oğlum sıfır diyor, motor yapılmış diyor.
Orijinal değildir diyor lan.
Piç motor yani.
Punto kaç para ya Punto?
Oğlum bunlar çikin araba ya.
Al.
Ford Focus'lar falan da var abi temiz. iki bin on dört iki bin on beş modeli. Yaz abiden bak.
Alacaksan bundan alacağım abi. Al erkek adam arabası.
İşte bana arka uzanıyor.
Necati'ye buluyorum ben. Scirocco var iki milyon.
Aynen.
yedi yüz altmış bin. Merso var.
Acele etme gerek yok. Araba işinden sonra sanayiden çıkamayız. Kız şu telefonu. Bir bakma abi nasıl gözüküyor?
Araba işi çok sıkıntı bir iş ya.
Evet, araba işi sıkıntı.
Alırken
Öğretmenden alacaksın arabayı.
biz bile alırken sıfır mı alsak, ikinci el mi alsak
Araba
uğraştık bir on yıl.
on yıl.
Büyük kavgalar döndü. Biz hocadan aldık arabayı, araba sağlam çıktı. İmamdan aldık.
İmam değildi lan.
İmam. Oğlum şu arabalar çok güzel ya. Ben seviyorum, bunların götü küçük.
Evet, bu araba güzel. B M W sıkıntı çıkar.
Evet, Mercedes alabilirsin.
Sıkıntı çıkar oğlum.
Evet biraz uğraştı. Mercedes onu.
Abi gene de sen bilirsin ha.
Farlara bakın, yeni model. Mercedes abi daha iyi bu arada. Ha Ford Puma var Necati.
Pumalar pahalı lan.
dokuz yüz dokuz yüz doksan bin.
dokuz yüz doksan oğlum çok az, gene az. Kaç model?
iki bin
yirmi üç.
Ama sarı var mı?
ikinci el.
Babama söyleyeyim de alsın bari ama. Puma alacağım deyip duruyor zaten.
Oğlum Puma'nın motoru bir sıfır ya.
He.
Ha Fiorino var.
Fiorino da gider ha size.
Şu.
Al.
Mustafa bence Doblo iyidir ya. Gezerken her şeyini alırsın abi. Bence. Doblo sana iyi gider.
Doblo ya, aile arabası ya. Dacia var. Güzelmiş lan Dacia. Ha.
Neydin abi piyasayı bu yaştan sonra? Doblo abi geniş neler yaparsın onun içinde.
Abi piyasa işte Honda, Polo. Honda bak bir egzozu taktıracağın ona düğmeli abi.
Murat Caz'ın araba lan.
Bu araba çok değişik ses çıkarıyor. Honda abi piyasa yapacaksın genç işi.
Honda pahalı oğlum.
Bana
Tofaş var abi piyasa istiyorsan. Tofaş bile üç yüz bin mi oldu kaç para? Alsancak'ta gezerken dikkat çekecek bir model.
Honda B B S'li jant takacağım. Ne miyiz? O diyor falan da yap. Tamam Honda işte abi tam araba.
Ucuz zengin gösteren araba. Volvo seksene bir baksana.
Oldu mu lan o?
Jaguar var. Mercedes S serisi. iki bin bir Mercedes. iki bin model Volvo S. Buna bir bak.
Neydi bu Süleyman Çakır'ın arabası? B M W neydi o? Şu araba değil miydi?
Evet, iki bin bir model B M W.
yedi yüz elli I L.
Fiyat otuz beş bin lira değil. Bu kaç yıl önce? Peugeot var bak.
Ah.
An iki bin iki model Peugeot bak.
O kaç model?
E ona bir bak. Ya! Bu arabaydı. Bak buna bir. Mustafa bunu al bence.
Necati sana araba buldum.
Yani. Kaç para kral?
Sarı değil.
üç yüz bin almam.
Otoban faresi.
Skoda bak bak Skoda.
Kral üç yüze bunu alacağım ama üstüne bir iki buçuk milyon daha koyarım.
<laughs> Aynen.
üç bin sekiz alırım.
Aynen.
Amarok mu be? Çok seviyorum şu arabayı.
Aga aferin inin buna.
Turbolu bir sesi var bunun var ya.
Kaç para bu? İki buçuk.
bir milyon. bir milyon lan.
Bir.
Bu ne? Abi araba buldum sana.
bir milyon.
Tiguan.
Skoda var bak, Skoda da bir bak.
Şu araba beni bitiriyor. Bu araba çok seviyorum. Gösterişli.
Abi evlenmeyeceksen kredi çek ama kredi de iki
Kredi bu devirde asla.
çekilmez doğru. Ah.
Ha.
Acil olduğu için fiyatı düşürdüm sahi.
Abi Tesla al.
Togal.
Çok bile üç milyon.
Abi araba yerine motor al bence. İzmir trafiğine en iyi küçük araba gider. Bizim köyde yok ya abi senin yaşında.
Hmm.
Bekar var mıydı?
Altı kız.
Aptek kız yirmi yaş, yirmi iki yaşında amına.
Ha pardon.
Bakalım.
Abi şey al işte Honda.
P C X al abi, sen neyin ya? Yüzde gidebilir.
Al abi işte neyin? Al abi Forza.
Ama abinin tehlike.